Oha lan timsaha bak, bir de Noob'la bekonlar var. Arkadaşlar bir aha oradan birileri geçti. Timsah. Evet. Lan oğlum ne yaptınız? Göktaşı da zaten düştü şimdi. Aha. Noob'la bekon hayır ayvayı yedi, tamam. Ne oluyor? Lan. Bir şey olacak. Evet evet ama orada. Lan oha. Lan neden burada? Tamam da arkadaşlar burada neden devamı yok lan? Arkadaşlar. Oyunumuz şu anda belli. Ne oynadığımızı söylemeye gerek yok. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Lan. Arkadaşlar ya. Bana ses ol. Ses ol. Tamam. Geçti. Lan. Adam. Kaçın. Yapmak istemiyorum arkadaşlar, o yüzden bu taktiği yapmak lazım. Yoksa olmayacak arkadaşlar. Tornavidayı al ilk önce. Buradan gidiyorlar onlar oradan. Lan oradan gidiyormuş ya. Geliyor. Kaçın. Lan neresiydi? Örümceğin orasıydı. Evet. Evet, evet, evet. Orasıydı lan. Kaç kaç. Oo lan. Lan. Ateş ettim. Lan. Geldi. Lan. Lan. Bir şu dinamiti patlatayım arkadaşlar. O baltayı da alayım. O baltayı da öyle sokayım. Sonra mis gibi yerimde taktikte yaparak dururum. Yani çok güzel bir haber. Lan iki kişi olmuş. Kanka.
Arkadaşlar 2 dakikalık şurada şu yerde duralım. Geliyorlar. E'ye bas. Bir daha E'ye bas. E'ye bas. Lan E'ye bas. Kapandı. Anam. Ben ters taraftan gideceğim. Arkadaşlar. Lan ters taraftan da geliyormuş. Hayır. Lan. Lan. Kaçın. Anam anam anam. Lan. Lan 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 lan. Nasıl geçti böyle? Ay sakin olmalıyım, sakin olmalıyım arkadaşlar. Şimdi kaçmamız lazım. Arkamdan peşimden geldiğini biliyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir taktik yapacağız. Ulan E'ye bastım. Lan E'ye bastım. Anam oradaymış. Duruyor. Lan. AFK ya adam. Tamam arkadaşlar. Bizim işimiz artık kolay. Geri döneceğim zaten buraya. Bu tarafa. İlk önce şuraya gidelim. Gidiyorum. İlk önce canavar var mı diye bakıyorum. Varmış. Kaçalım. Lan oradan da geliyor ya. Lan yakalama bizi. Lan. Anam. Sadece ben mi kaldım ya? Ana. Arkadaşlar ekran düştüğü için anam dedim. Anam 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 kaç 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 kaç. Aha şimdi hatırladım o yeri. Elime düştünüz siz. Lan oradan da geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Of. Lan. Haksızlık ama. Ama. Lan ama haksızlık yaptınız lan. Olmaz ki lan. Oha. Oha lan harita çıktı. Acaba hangisine yapsam? Lan herkes bota veriyor. 2 tamam.